Selam selam selam. Herkese merhaba. Bugün Lyney, Lynette ve Yelan'larınızı inceliyor olacağım. Çok vakit geçmeden başlıyorum. İlk olarak Dolphin'in Lyney ile başlayacağız. Lyney. 2193 saldırı, 77 element ustalığı. 53'e 249.8, 127.9'da enerji yüklemesi var. Gayet iyi. Elinde yıldırım nabzı var. Evet, ismini söyleyemediğim set kasılı arkadaşlar. Neydi bu? Mare Şose avcısı. Güzel. Zaten bu seti kasmak gerekiyor. Bakalım. Bu sette oranları iyi bu arada. 11 enerji, 24.9 hasar var. 6.2 oranı 12.4 hasar, 15.2 saldırı gayet iyi. Saldırı saatte 18.7 hasar, 40 element ustalığı. Element ustalığı bir tık gereksiz olmuş ama yapacak bir şey yok. 10.4 enerji. Ateş hasarında 7.4'e 15, 15'te saldırı var. Hasar kafalığının altında 15.2 oran. Gene element ustalığı var. C0 989. Gayet güzel. Talentlerini de yapmışsın. Ellerine sağlık. Evet, şimdi Dolphin'in yan hesabına geçiyoruz sanırsam. Evet, orada da Lyney'e bakacağız. Yanlışlıkla alınan Lyney. 1889 saldırı, 79 element ustalığı, 75'e 254.8, 111'de enerji yüklemesi var. Elinde su sureti var. 2 kızıl alev cadısı, 2 gladyatörün son yemini. Güzel. 12.8 oranla 14 hasar, 10.5 saldırı. 28 hasara can var, element ustalığı var. Saldırı saatte 7 oranı 19.4 hasar, 11 enerji. Ateş hasarında 21 hasar, 56 element ustalığı. Hu Tao'nun parçası değil mi kız bu? Burada Hu Tao'nun parçasıydı diye hatırlıyorum sanki. Oran kafalıkta 34.2 hasar var. Can var. Güzel. Güzel güzel. Takım yıldızı yok. 8-6-6. Wanderer iş yapmıyor ki. Kendi setini kasmak lazım. Gayet güzel. Ellerine sağlık. Konta geldiğimizde Yelan'a bakacaktık. 28 990 can. 93 element ustalığı. 68.1'e 152.6. 191'de enerji yüklemesi. Enerjisi gayet iyi. Oran bir tık düşük. 75 civarı olunca güzel oluyor ama zor yani. Zor cidden.
152 hasar gayet iyi. Enerjisi de iyi. Element ustalığı da iyi. Elinde sonat var. Sonat da güzel kasmış genel bence. 7'ye 25.7, 33 element ustalığı. Bu parça gayet iyi. Çok iyi bir parça hatta. Tüye geldiğimizde 21.8 hasar. Can var, enerji var. Gayet iyi. Can saatte 5.8'e 22.5, 9.7 enerji yüklemesi var. Su hasarı. Su hasar kupa bir tık kötü. Offset olduğu halde. Daha iyi bir kupa düşürse büyük ihtimalle daha iyi olur. Oran kafalığın altında 21.8 hasar var. 866 can var. Bu kafalık bence Yelan için iyi. İdeal. C0 189. Harika, 81 81. 1896 saldırı, 169 element ustalığı mı? Element ustalığı çok yüksek. 58'e 240.5. 105.8'de enerji yüklemesi var. Elinde ilk büyük sihir var. Ha, ben hatırlıyorum, bunu görünce attım ben değil mi ilk büyük sihire? Göçebe kumpanyası kasalı 3.5 orana 28 hasar. Bu arada çok iyi parça. Saldırı ve enerji de var. Çiçeğin iyiymiş. 7'ye 21, 15.2'de can var. Canı da kullanıyor. O yüzden güzel parça. Saldırı saatte 10.5'a 13.2. Bence offset saldırı saatin daha iyi vardır. Da orandan dolayı böyle taktın diye düşünüyorum. Ateş hasarı kupa çok kötü. <laughs> Kupa bayağı kötü. Ay, yanlış şeye tıkladım. Kafalıkta 6.6 oran bulmuşsun. 65 element ustalığı bulmuşsun. Ganyu için çok güzel kafalık. C0 9 4 6 talentleri de daha tam kasmamış. Yeni seti kasar bence diye düşünüyorum. Yelan'a baktığımızda neredeyse 31K canı var. 280 element ustalığı var. 5.6'ya 188. 131'de enerji yüklemesi. Canın güzel. Hasarın güzel. Oran 30 oran daha bulman lazım. Öyle söyleyeyim. Ya en az 60 yapman gerekiyor da.
Yani bu arada büyük ihtimalle eline stringless verdi. Yani DPS olarak. 30 dedim yani 75 oran en az olacak. Hasar böyle kalacak. Enerjinde ikisi oynarsa idare eder. Çok da şey değil ama. Evet, kirişsiz yay vermiş. DPS Yelan. DPS Yelan için, hatta sub DPS hali için de şey, kritik oranı çok düşük kalmış. Onu toplaman lazım. 3.5'a 28.8, 19 element ustalığı. Çiçeğin gayet güzel. 2.7, 21.8, 33 element ustalığı, 11.7 enerji yüklemesi. Tüyün de gayet güzel. Can saatte 15.2 oran bulmuşsun, 6.2 hasar. Kız böyle parçam varken nasıl bu kadar düşük kaldı şeyin ya? Su hasarında 19.4 hasar var. Can var. Hasar kafa takmışsın, oran yok. İki parçanda oran yok. Ya touch damage taksa da yapılabiliyor da. Hani parçalarda iyi oran bulmak gerekiyor. Parçalarda çok oran bulamamış. O yüzden biraz şey. C0 389. Sırada Yakancı'nın Yelan'ı var. Bakalım. 37K canı var. 16 element ustalığı. 67.7, 155.7. 171.8'de enerji yüklemesi var. Oran bir tık artabilir gibi geldi bana. Elinde hangi silah var? Eğri yay. Bu arada bu güzel oluyor. 3 yıldız seçenekler içerisinde. Bakalım 3.5'a 19.4, 11.7 enerji yüklemesi. 2.7 20, 16.8 enerji yüklemesi var. Can saatte 25.6 hasar. Element ustalığı enerji can. Can saatinde oran olsa iyi olabilirmiş. Vallahi sıraya göre gidiyorum ya. Onu şey yapamıyorum. 6.2 oranı 14 hasar. 11.7'de enerji yüklemesi. Oran kafalığın altında 26.4 hasar, 11 can.
C0 2 8 10. Güzel, gayet iyi. Sırada Ata var. Stormcrow. Bakalım Yelan 80 level. 34K canı var. 37 element ustalığı. 57.9'a 293. 142'de enerji yüklemesi. Şimdi 90 yaptın. 60 rate'i falan geçiyordur. Tamam, idare eder. 60 rate çok tercih etmiyorum ben. Yani böyle 75 falan yapabilirsen güzel olur. Enerjin fena değil. DPS olarak oynuyorsan ve iki suyla oynuyorsan, yoksa kurtarmaz. Onun dışında elinde su sureti var. Gayet güzel. Bakalım 2 derinliğin kalbi, 2 parçalanan kader amblemi. 8.9 orana 21 hasar. Can var, enerji var. Güzel. 9.3'e 27.2. Bu parça çok iyi bu arada. Tüyün. Can saatte 9.7 orana 19.4 hasar var. Gene can var. Can kupa takmışsın. 10.5 orana 25.7 hasar. Can kupan çok güzel. Bak, can kupana diyeceğim gram bir şey yok bu arada. Gerçekten iyi parça. Hani hakkını yemem. Ama su kupa daha iyi oluyor benim test ettiğim. Hani böyle daha iyi oluyor mu çok emin olamadım o yüzden. Hasar kafaların altında enerji bulmuşsun, element ustalığı bulmuşsun. Kafalık değişir bence. Kafalık değişir. C0 6 8 8. Eline sağlık. Bakıyoruz. Yelan sanırım. 27K canı var. Canı bir tık düşük gibi. 121 element ustalığı. 62 168. 237 enerji yüklemesi. Enerji yüklemesi iyi. Elinde Favonius var. Ref 5 gayet iyi.
7'ye 33.4. Hava atıyor. 7 oranı 17.1 hasar, 42 element ustalığı, 4.5 enerji yüklemesi. Güzel parça. Saldırı saat mi? Aa, bir dakika yanlış, pardon. Saati tıklayacaktım bu arada, bir şey söyleyeceğim. Saldırı saat değil, tamam. Can saatte bakalım 7.4 oranı 6.2 hasar, 15.5 enerji yüklemesi, 35 element ustalığı. Duruma göre iyi. <laughs> Su hasarında 10.5 oran, 18 enerji yüklemesi, 44 element ustalığı. Hasar kafaların altına 6.2 oran, 17.5 enerji yüklemesi var. Güzel. C0 189 neydi oranı? 62 168. İdare eder bence ya. İdare eder yani. Certu'nun Yelan'ına ve Lynette'e bakacağız. Bakalım. Neredeyse 30k canı var. Güzel. 56 element ustalığı. 66.6, 263.4. 173'te enerji yüklemesi. Oran bir tık düşük. Böyle bir 75 olsa mükemmel olurmuş da. Su sureti var elinde. Bakalım. 6.2 oranı 11.7 hasar, 37 element ustalığı, 19.4 enerji. Bu arada bu parça bende olsa ben de takardım. Takardım yani. 7 oranı 11.7 hasar, 22.7 enerji. Can saati 5.8, 18.7, 11'de enerji yüklemesi. Bu arada su suretiyle çok güzel şey yapmış. Enerji bulmuş bence. Sadece biraz daha oran bulsa daha iyi olabilir. Su hasarında 13.6 oranı 21 hasar mı? Bunu biraz kıskandım. Bunu biraz kıskandım bu arada. Abi benim bu parçam olsa Ayatom'un oranı artar. Güzel olur yani. İstiyorum. Kafakta 9.7 oran 14.6 saldırı. Bir tık kafalıktaki 14.6 saldırıyı kullanmaz ama yapacak bir şey yok. Vallahi kutsanmış gibi hissettirir ya. Güzel gerçekten kupan. C0 1 10 10.
Lynette mi Lyney mi? Hangisi? Lynette mi bakacağız? Heh, tamam, pardon. Aşağıdakini okumuşum yanlışlıkla, sorry. Lynette'e bakıyoruz. 1790 saldırı, 0 element ustalığı, 56.4'e 167.4, 181'de enerji yüklemesi var. Göklerin kılıcı var elinde. Enerjisi güzeldi bence. Yeşil gölge takılı. 6.2 21.8 saldırı var. Enerji yüklemesi var. 10.5'a 14.8. 4.5 enerji yüklemesi var. Saldırı saatte 11.3 oranı 13.2 hasar var. Enerji var. Rüzgar hasarında 21 hasar var. 11 enerji var. Hasar kafalığının altında 3.9 oran 19.8 saldırı var. Bir tık DPS'imsi kasmışsın. Güzel. C0155. Yok, yakışıklı Efe değil bu diye tahmin ediyorum. Ya bu Efe de yakışıklıdır canım ama hani bizim her yere yakışıklı Efe diye kendini tanıtan Efe değildir sanırsam. 1928 saldırı, 162 element ustalığı. Bir tık element ustalığı gerektiğinden fazla. <laughs> Sen bir adet Efe'sin. Okey. Ya Efe. Oğlum bir adet Efe güzeldi yani. Ben onu seviyordum. Niye değiştirdin ki nickini? 63 orana 239 hasar. Hangi set var acaba? 136.3 enerji yüklemesi. Enerjin iyi. İlk büyük sihir. Güzel. Wanderer kasılı. 11.7 orana 12.4 hasar, 12.3 enerji ve saldırı bulmuşsun. Offset olarak tüy takmışsın. 7.8 orana 28.8, 11'de can var, enerji var. Offset için güzel bir offset. Bakalım saldırı saatte 10.5 oran bulmuşsun. 40 element ustalığı. Bence saati offset yapabilirsin ya. Ateş hasarında 2.7'ye 20.2, 19.4 enerji var. Hasar kafalığın altına 6.2 oranı 42 element ustalığı, 19.8 saldırı. Ama kafalık ilginç bir şekilde güzel bir kafalık bu arada.
Takım yıldızı yok. 16 6. Güzel. Bir de Yelan'a bakacaktık. 35K canı var. Gayet iyi. 117'de element ustalığı var. 81'e 215, 156'da enerji yüklemesi var. Bir tık hasarın artabilir elinde eğer sureti varsa diyecektim ki var. Canın gayet iyi, oranın çok güzel, enerjin fena değil. Kendi silahıyla baktığımızda. Bakalım. 22 enerji yüklemesi, 11.7 hasar var. 7.4'e 17.1, 33'te element ustalığı. Tüyün gayet iyi. Can saati 6.6'ya 20.2, 40 element ustalığı. Can saatin de gayet iyi. Çok güzel element ustalığı bulmuşsun. Karakter kullanıyor. Can kupa takmışsın ama. 12.4 orana 7.8 hasar var. 14.2 enerji yüklemesi var. Bilmiyorum. Kupada su kupa takmak daha iyi sanki. Su hasarı bonusu kupa takmak daha iyi sanki ama. Bugün çok gördüm can kupa takan. Kendimde de deneyeceğim. Oran kafalığın altında 21 hasar bulmuşsun. 44 element ustalığı. Kafalığın güzel. Hydro kupa bence de daha iyi. C0 3 8 7. Güzel. Talentleri biraz daha yapman lazım. 39K canı var. 86 element ustalığı, 72 218. 193 de enerji yüklemesi. Enerjin çok güzel. Oranın iyi. Hasarın fena değil. Ama ben şöyle söyleyeyim. Bence bu enerji ile kendi silahıyla yapmış. Değer ya. Güzel güzel. Bence değer. Enerji her zaman daha iyidir. 10.9'a 17.9 can var. Enerji yüklemesi var. 7.8'e 20.2, 17.5 can var. Güzel parça. Enerji yüklemesi saat takmışsın. 7.8'e 19.4, 44 element ustalığı var. Su hasarında 10.9 oran var. 16.8 enerji var. Can var. Can kafalık takmışsın. 10.9 orana 22.5 hasar. Güzel bu arada. Güzel kasmışsın. Dengeli. 4, 10, 10. Ben bayağı dengeli buldum. Ama canı bayağı bayağı çok. Canı bayağı bayağı çok.
Güzel yani. Bakalım. Sırada Sarı Panda var. Yelan demiş. Wow, bir 39K can daha. 61 element ustalığı. 64.6 232.3. Oran bir tık daha yüksek olsa bence geçerliliği var da enerji 130 biraz daha enerji ister. Elinde su sureti var. 7.8 oranı 18.7 hasar. Güzel. 10.1'e 12.4, 9.3 can var. Can saat fena değil. Element ustalığı güzel gelmiş. Can kupa var. 10.1'e 11.7. 11.7'de enerji var. Kafalıkta 15.8 can, 7'de oran bulmuşsun. C0, 9, 10, 10. Dediğim gibi bir tık oran arttırırsan ve enerjiyi arttırırsan çok çok daha iyi olur ama güzel bence. Eline sağlık. Neredeyse 39K canı var. 40 element ustalığı. 68.9'a 255. 166 enerji var. Enerjin güzel de dediğim gibi oranın bir tık daha yukarıda olursa, çünkü DPS olarak oynuyorsun. Hani sub DPS olsa o zaman hani 60'ı da kabul ederim de. DPS olarak oynadığınız bu 75-80 bulmanız lazım kritik oran. Bakalım, elinde su sureti var. Sub DPS'e 166 ER nasıl yetiyor? 12.8 orana 7.8 hasar, 12.3 enerji yüklemesi var. 10.9'a 20.2 hasar, 12.3 enerji can var. Can saatte 3.5 oranı 14 hasar, 21.4 enerji yüklemesi var. Su hasarında 10.5 oranı 13.2 hasar var, can var. Hasar kafalığın altında 7 oran, 15.7 can, 40 element ustalığı var. Güzel kafalığın. C1 9 10 10. Dur bakayım, 166 yeter C1 ise. Güzel güzel.
C1 ise yetme ihtimali var. İki suyla oynarsan. Fazlasıyla yetme ihtimali var hatta. Evet. Şimdi benim yan hesabımdaki Yelan'a bakacağız. İşte 30k canı var. 16 element ustalığı 75.5'e 170.5. 192'de enerji yüklemesi var. Enerjisi biraz artar. Daha Favonius'u basamadım. 80 level şu anda. Şöyle bir çiçeğim var. Çok bakmayın, geçiyorum. 2.7'ye 26.4 hasarım var. Enerjili bir tüy. Şöyle bir saatim var. 13.6'ya 14.8. Su hasarım biraz kötü. Onun dışında kafalık da yeni çıktı. Hiç yoktu abi. Böyle yani. Bir tanecik 50 CV'lik artifact'im var arkadaşlar. Yani lütfen bunu şey yapmayınız. C0 1 6 8. Böyle yani. Bir de buradaki Yelan'ımı göstereyim. Buradaki Yelan'ımdan daha iyi oradaki Yelan'ım bu arada. Oradaki artifact'ten daha iyi çünkü. Şöyle söyleyeyim. Takım alınca 30k canım oluyor. Ona göre düşünün. Yaklaşık olarak 30k canım var. 60 element ustalığı, 60'a 170. 215'te enerji yüklemem var. Bunu mesela oranı düşük geliyor bana. Elinde son ağıt var. Şöyle parçalarımı göstereyim. Buradaki parçalarım da fena değil de. 6.6 orana 20 hasar, 10.4 enerji yüklemesi. 9.3 orana 12.4 hasar var. Can var işte parçada. Can saatte 9.7 orana 20.2 hasar var. Su hasarında 3.9 orana 5.4 hasar var. 17.5 enerji yüklemesi var. Saldırı çok boşa gitti yani, yapacak bir şey yok. Hasar kafalığın altında 12.3 enerji yüklemesi var. 7 oran var. Can var. İdare ediyor diyelim. 6, 10, 10. Böyle yani. Evet arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır bu incelemeden. Ben keyif aldım. Neyse, YouTube kapanışına geçelim artık. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Keyif aldıysanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen.